Hibiskus, genellikle büyük ve renkli çiçekleriyle tanınan bir bitki türüdür. Bu bitki, tropikal ve ılıman iklimlerde yetişir ve görsel olarak çekici olduğu kadar çeşitli tıbbi ve kozmetik kullanımları da vardır. Toprak olarak iyi drene olan, humuslu ve hafif asitli topraklar tercih edilir. Aydınlık bir konumda, doğrudan güneş ışığı alan bir yerde yetiştirilmelidir. Sulama düzenli olmalı ancak su birikimine izin verilmemelidir. Hibiskuslar ayrıca yüksek nem seviyelerini sever, bu nedenle nemli bir ortam sağlamak önemlidir. Beslenme için zaman zaman genel amaçlı gübre uygulanabilir. Ayrıca hastalıkları ve zararlıları önlemek için bitkiyi düzenli olarak kontrol etmek önemlidir. Hibiskus bitkisinin çiçekleri genellikle çay olarak içilir. Hibiskus çayı yapmak için kurutulmuş çiçekleri kaynar suya ekleyerek demleyebilirsiniz. Yaklaşık 5-10 dakika demlendikten sonra süzerek ve isteğe bağlı olarak tatlandırarak tüketebilirsiniz. Ayrıca hibiskus çayını soğuk olarak da demleyerek veya içine buz ekleyerek serinletici bir içecek elde edebilirsiniz.